Zare! Konuşmalıyız. Özel.
İyi tamam, ben ileride bekliyorum.
Ne var Zeyno gene?
Barış'ın sana kar yağdırma olayını gördüm. Söyle bakalım, bu çocuk seni seviyor mu?
Allah'ım arkadaş ne karmış ya. Vallahi ben bıktım bu kardan da Barış'tan da ya.
Tabii. Barış'ı da istiyorsun sen değil mi? Sen ne ikiyüzlü bir insanmışsın be.
Vallahi geliyorlar beni. Bana bak. Zaten sabah sabah burnumdan soluyorum Zeyno. Bence sen yanlış yere yolculuk yapıyorsun. Dikkat et ha.
Oh! Hem deli yürek hem de Barış. İkisi cepte olayı yani değil mi? Sonra da neymiş? Zeynep haksızmış. Yok arkadaşım olmuyor işte öyle.
Yok geliyorlar beni. Gidiyorum ben. Sakin ol Zarife.
Bana doğruları söylemeden şuradan şuraya gidemezsin.
Bana bak. Bak bana bakayım sen. Bak Zeyno. İçimden bir ses bana ne diyor biliyor musun? Ha?
Zarife korkutma beni.
Bence korkacaksın sen. Çünkü o ses bana diyor ki Zeyno, böyle diyor, tut şunun saçından diyor, böyle diyor, bir sağa vur diyor, bir sola vur diyor. Ha? Böyle bir yolan bir saçlarını senin. Dinleyen mi ben o sesi Zeyno?
Dinleme Zarife, dinleme.
Ey, madem sen öyle diyorsun, dinlemeyeceğim o zaman. Dinlemeyeceğim de. Bence bunların hepsi neden oluyor biliyor musun Zeyno? Güneş çok fena kafana çarptı senin. Vallahi diyorum. Bak böyle birazcık rahatlayacak. Heh. İyi gelecek böyle seni. Oldu mu? Hey. Böyle.